Zamanın içinden gelen canlı, timsahların gizemli dünyası, dinozorların gölgesinden gelenler yaklaşık iki yüz milyon yıl öncesine git. Dünyada dinozorlar hakim. Ormanlar gür, gökyüzünde dev sürüngenler süzülüyor. Ve bataklıkların derinliklerinde sessizce bekleyen bir avcı var, ilk timsah ataları. Evet, timsahlar dinozorlarla birlikte yaşayan canlılardandı. Ama onların bir farkı vardı: dayanıklılık. İklimler değişti, dinozorlar yok oldu, buz çağları geldi geçti. Ama timsahlar hep hayattaydı. Bugün yaşayan timsahlar, adeta yaşayan fosiller gibidir. Çünkü milyonlarca yıl içinde neredeyse hiç değişmeden günümüze ulaşmayı başardılar. Sessiz ama kusursuz bir avcı timsahlar doğada bir şeyin sembolüdür: sabır. Avını saatlerce hiç kıpırdamadan izleyebilir. Gözleri ve burun delikleri suyun dışında kalacak şekilde suyun içinde saklanır. Av tam da onun alanına girerken, yıldırım gibi bir hamleyle yakalar. Dişleri o kadar güçlüdür ki, çenesiyle dört bin psi'ye kadar bir basınç uygulayabilir. Bu, bir aslanın çene gücünün neredeyse dört katıdır. Timsahlar, sadece güçlü değil, aynı zamanda zekidir. Bazı türler kuşları kandırmak için yuva yakınlarına dal parçası bırakır, kuşlar dal almak isterken onları avlar, yani onlar, sadece kas değil, zihinle de avlanan canlılardır. Su ile kara arasında bir hayat. Timsahlar hem suda hem karada yaşayabilen amfibik, iki ortamda yaşayan canlılardır. Ama onlara balık gibi denilemez, çünkü solungaçları yoktur. Ciğerleriyle nefes alırlar. Soğukkanlıdırlar, yani vücut sıcaklıklarını çevreye göre ayarlarlar. Bu özellikler, onların enerji tasarrufu yapmasını sağlar. Günde sadece bir ila iki kez beslenmeleri yeterlidir. Timsah mı? Alligator mü? Birçok kişi bu ikisini karıştırır. İşte farkları: özellik timsah alligator burun şekli ince ve sivri, geniş ve yuvarlak. Yaşadığı yer Afrika, Asya, Amerika, genellikle A B D ve Çin. Tuzlu su toleransı yüksek düşük. Timsahların ekosistemdeki yeri ve önemi. Timsahlar sadece birer avcı değil, doğanın dengesini koruyan canlılardır. Hastalıklı balıkları avlayarak su kaynaklarının temiz kalmasına yardımcı olurlar. Sulak alanlarda yaşayan diğer canlılar için besin zincirinin kilit noktasıdırlar. Yaptıkları su yolları ve yuvalar, diğer canlılara da yaşam alanı sağlar. Timsahların yok olması, ekosistemlerde zincirleme bozulmalara yol açabilir. Bu yüzden biyolojik çeşitliliğin korunmasında önemli bir role sahiptirler.